Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle C S bir altı Meyhane Gaming maçı atıyoruz.
Oğlum yavaş dedim hep.
Herkese iyi seyirler.
Long bomboş.
Da var.
Ulan şeyde.
Kaç kaç kaç.
Short girmesi lazım short.
A'da hepsi.
Zedra susturucuyu çıkart. Zedra susturucuyu çıkart oğlum.
Zedra C S iki
altmış sekiz yedi.
Kanki B'ye gelin B'den.
Basıyorum midden.
Mermi niye gitmiyor lan?
Raid çok kötü, raid raid hayır çok kötü.
Alttan sırayla alıyor.
Öldü.
A'da adamlar A'da.
Gel kanka gel.
Ee, last iki A site'da. Solunuzda bu arada City'ye geçti herhalde. City'de adam
Atman alırsın Atman.
Nice.
Şifreyi kaldırdım gir, şifreyi kaldırdım gir. Şeye gelecek. yetmiş dört iki yüz
Bunlar A F şey, e, bunlar eko yapacak böyle.
Nereden basacağız?
Evet ekolar. Dağılın mı yine? Yine seriye atabilirler.
Silah çekemezler ki.
Eko, her türlü alırsınız.
Bir dört beş dört falan geçti.
Short oynayacaksan bir tık yavaş oyna bak, bombalar gelecek.
Tünelde bir bomba geldi.
Abi long.
Kapı arkasına tara, kapı arkası olabilir.
Short ilerle ilerle.
Long girdim abi bu arada.
Long sen de ilerle.
Site öldü.
Oğlum sen nereden vuruyorsun ya? Engelli misin?
Girdik, site'de bir var. Öldü.
Helal.
Nice, helalsiniz böyle.
Bombayı kuraydık yavaşla.
Yok.
Bu ne oğlum? Bitiriş animasyonu mu eklediniz?
He, karı var.
Abi yine M P dağılın. B tarafına fazla gitmeyin. Long short
Long'a koşacağım kanka.
Yani bomba
en öndeyim, long'a geçerim.
Tam arkanda olacağım, devam et.
iki ve üç B gördüm.
Long boş. Short'tan da gitmeniz lazım açabilmek için.
O zaman short gidiyorum, bekle.
Tam bire düştü.
Oğlum amına
Long
Yani yasak mı bu arada?
B oynayabilirsiniz.
Site'deki öldü.
B gerek.
Site var bir tane.
B gir, B gir, B gir, B korkma gir. Adnan oğlum korkmayın girin.
Ay çok kalabalık ya. B girebilirsiniz bu arada, B boş.
Of Quasimodo hocam çok iyisiniz.
Mid'e bakıyorum.
Site öldü.
Kuruyorum.
Vallahi hocam ıslandım ben.
Kur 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 hızlı kur.
C T adam, C T sona.
Aa bu sefer direkt short basalım mı?
Ee, B mi gitsek ya? Yok yok yine dal map'e ya. Aslında yakınlık ama.
Ölenler var ya.
Oy oy.
Zurna A.
Al wallbang'ini.
Nice nice. Güzel ordulu.
At.
Ee, B kapı önü.
Yalan yedi,
Burada.
Böyle bir tek.
O da butter.
Pit var bir tane.
B'ye gireriz bu arada, gelsenize.
Tamam, öldü pit.
Tüneldekiler B'ye girin. Diyeceğim de açlar öldürmüş herkes.
A'dayız bu arada. Ponçik bomba gel, sen de gel A'ya kur. Oo çok çalındı.
Bomba bendeymiş lan.
Ponçika yaz, bombayı kur abi.
Last shot.
Çeker çeker sen geç.
Öyle.
Nice.
O da açık zaten. Girersin.
Ben tek T'ye girerim.
User disconnected from your channel.
Adam çıktı ya.
Abi dağılın yine hep ya.
Tamam o zaman ben midden basayım.
B'ye koşacaktık da. B kaç kişi geçti abi?
Falan herhalde ya. B çok kalabalık geç.
İki.
C S G O mu?
Bunlardan biri S K haberiniz olsun.
Of. Pardon. Şey
Arkadaşlar herkes A'ya gitsin. Herkes A'ya gitsin.
Sağda var.
Mı dayı? Kaç kişi?
Sağda karda var. Canı çok az.
Bombayı bombayı B'ye gösterdim ya. Herkes B'ye gidecek şimdi. Herkes A'ya gitsin.
Gel gel. Short'tan A'yı al. Long'tan da oynayın.
Pusu orada çıkartma kendini, kaçıp.
Diyeceğim de tek tek düşüyoruz.
Abi Zedra A F K ya.
Zedra maç cezası.
Tekrar B'ye gidelim. Tekrar B.
Aa, Zedra tokat diyor.
Ay, kutunun arkasında, kutunun arkasında.
Short geldi short.
Tamam sakin. Bir tane daha tünel. İki tünel.
Krok önden geldi. Krok arkandan gelebilir. Önden geldi bir tane. arkandan Geldi.
Tamam sakin. Sakin.
Helal.
Üçgen var.
Arkaya dikkat et Krok.
Adam üçgen.
Abi fare çevirmiş. Ya.
User joined your channel.
Ent ent.
Sıkıntı yok.
Nice try.
Var ya aslında gitseydim olurdu.
Oğlum epe ya. Çok eko kaldım ben.
Atayım ya silah.
B'ye gidelim.
Atayım Peter.
Yok yok. Aynen.
Longa bayağı gelecek.
A W P düştü güzel.
Tamam midde yok kimse.
Bir tane daha A P var midde.
Short var bir tane.
En az iki A P.
Pite, <clears throat> pite geçti Vedat, haberin olsun. Evet evet pit var. yedi on dört.
Bum.
Arkamdan gelmiş.
Ponçik.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Adam var iki pit tutuyor ya.
Arayıp durma şu ya.
Ya abi abi.
Kanka.
Bombayı
Ya iki pit.
A W P ile nasıl pik atar öyle ya? Gördün gördün evet orada orada.
Kırıkta adam. Tamam oyna B açıldı. B oyna.
Allah'ın Sultan Gazi.
Kapıda var B kapı.
Beyler on iki almam lazım. Of.
Rampa var bir tane.
Tamam B boş. Geri sağda.
Rampa iki.
Zurna geliyor önünden.
Aldınız bu arada.
Zurna geliyor.
Tamam hepsi A'da ya.
Soldan
Kapı geldi.
Zurna baksana kapıda.
O mafya kim oynuyor o zaman?
Tünele bakın tünele.
Zurna sen tüneli alsana.
Var var zurna görmüyor musun?
Pencere, pencere var, pencere.
Zurna tünele git zurna.
Turna purna.
Zurna vur.
Tünel galiba. Öyle mi öldün?
Şey arkadaşlar ee, girecekse karşı tarafa geçsin.
Adnan pencere Adnan.
Şu on yedi miyiz?
Hocam.
Hocam öğrettiğim gibi.
Ya
O müzik sesi ne alaka bu arada?
Ee, abi, long'tan bir koşsanıza ya.
Arkadaş şey arkadaşlar bize direkt Zurna, zurna kim?
Long short yapalım hızlı Brand gel.
Anlayamadım.
Önden geleceğim gelsene rica ediyorum bak kalma. Bombayı yiyebilirsin ama kaçma.
Bir tane altmış yedi de kim yedi göremedim.
Ha boş tutuyorlar.
Bir short gitti mi?
Biri öldü.
Short gelin short short gerek.
Short'tan da girmeniz gerekiyor ama kolay kolay giremeyiz.
Göz giriyoruz short.
Bombayı
City var, City var.
Oo short bir var. Tamam side vur side vur short'a gel side'lara vur. Gir gir long gir long gir.
A gel A boş.
Side boş side boş. Bir kişi olabilir side'da. Aynen bir kişi var bir kişi var bir kişi var.
Tamam vurdum. Nice devam devam.
Tamam A boş.
A boş. Güzel kur.
Tünelden gelecek, tünel short gidecek.
Tünele ben bakıyorum.
City var.
Ya midde Ya.
B kapı var. Öldü.
Oyun gidin kurun bombayı.
Abi karşı on yedi biz on beşiz. Niye böyle bir şey oldu şu an anlamadım.
on altıya on beş.
Merhamet bombayı.
O
Kırıkta adam.
Abi kursanıza.
Karşı T S on yedi şu an.
on yedi mi?
O Nutella iki hesaptan giriyor.
Helalsiniz.
Bilgisayardaki mikrofonu çalışmıyor da.
Arkadaşlar B koşar mısınız? Koş koş koş.
Herkes B
koş.
Bombayı yemeyelim, B koşalım.
Koş bekleme ama. Bombayı yiyeceksin o kesin de.
mı?
Lütfen bekleme. Alt tünele bakma. Hızlı bir şekilde gir. Zaten fazla kimse olmaz B'de. üç dört kişi olur. Koş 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 geri kalma geri kalma. Bak wallbang
Amasın mermisi bitti mermisi bitti mermisi bitti gir.
Oha,
Bu kadar basit.
Koy bombayı. Kimde bomba?
Tamam,
Abi bu kim, bomba kimde?
Arka mit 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 geliyor.
Oha ya.
Ponçik arka.
Pencereye bakıyorum.
Zamansız.
Merhamet bir de baksana. City'ye ben bakıyorum.
City'de A P var.
Bu ne oğlum?
Tam öldü mid.
Kanka Notre, Notre.
Bir tane daha var Merhamet orada.
Notre baksana Notre.
Hocam çok izliyorsunuz.
Lower giriyorlar ha.
Abdestiniz kaçar hocam?
Oh yeah.
Ben de
Bir şey olmaz kanka.
Geldim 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 orada da geldim.
Notre'ye baksan Notre.
A P'nin birini aldım atarım.
Fare o benim haberin olsun alırsın onunla.
Ya abi ben o A W P'yi alıp kaçacaktım ya.
Nerede nerede?
Nice helal.
Ops, ben bombaya öldüm ya.
Yere bir tane A P bıraktım. Ver bir daha B koşsanıza B yakınız. Koş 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 koş.
User in your channel timed out.
Abi B'ye sonra- Abi bir şey diyeceğim.
Koşun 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 B koşun B koşun B koşun.
B'ye koştuktan sonra direkt A'ya koşalım.
Bomba bende geri kalma direkt side'a otur. Koş. Hızlı hızlı hızlı.
Alt tünele bakıyorum ben, haberiniz olsun. Ben sadece alt tünele.
Alt tünele bakıyorum ben de.
Kör oldum ya.
Oo flash'a bak.
Üçgen var üçgen.
Niye üç kişi alt tüneldeyiz beyler, ha?
Adam çok iyi flash attı.
Bomba B'de düştü.
Çok iyi atmadı. Atmayı bilmiyor ki. Öyle sadece tünele salladı flash. Orada B'ye girmeniz gerek. Bomba B'de düştü.
Tamam, birisi öldü B'de.
Adam short gidiyor.
B'de kimse var mı? Herhangi birisi.
Merhamet A F K. Merhamet maç cezası.
Bu elli yüz. Bu elli yüz git.
K D A bozuldu ya.
Kayana.
Susun.
Olur hocam olur. Bizimki çok bozuldu.
Ya
Çok pusuyorlar ya. Çok pusuyorlar ya.
Low H P bir tane low H P de. Tek mi kaldım ben?
Abi de rica ediyorum. Info dışında konuşmasak. Çok sağlıklı bir iletişim olabilir ya.
Niye ahlıyorsunuz ki, ben onu anlamadım.
Lütfen.
C T L basmasa ben
Öldüğünüzde sinirlenmek yerine info verin ya. Map'e dağılalım.
B mi A mı?
Map'e dağılalım.
Efendim abi. İmor yazmış da.
Efe dağılalım dedi ya.
Adnan abi. Yok yok gitmiştir o, mermi harcama boşa.
User joined your channel.
Short devam etsene. Şu devam et.
Short giriyorum.
Tamam öldü side içi.
Öy, pit var, pit var, pit var.
Ya.
Of.
Devam devam gir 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 gir. Long varsa long
Arkanız ben siz gidin.
Tamam gerisi de.
Abi short, short'tan geliyor, short merdiven geliyor hemen.
Dark'ta, Dark'ta, City Dark.
Ee, bombayı kuralım, atlamayız City'ye ya. Bak short, gelmiş adam.
Short, Short.
Kacık yapma.
Ay. Hocam e, pitten geliyor.
Short var.
Ee, short var A W P.
Herkesin canı bir ya.
Abi. O ne lan?
Benim mouse bozuk bozuk.
Elim kaydı.
Çok mu belirttim lan?
Bir dakika, bir dakika.
B kırık adam.
Oy kaçın.
Ne oluyor lan?
Sedat git bak kanka.
City'de City'de.
Adam
Helal lan.
Arkadaşlar bak side'da çöktükten sonra niye City'ye atlıyorsunuz ki?
Sedat git.
Yani kill almak için round vermeyelim. Long'a koş.
A W P atabilecek var mı?
Long short yapalım.
Eyvah yine belli oldu ya.
Yakınız koşsanız abi.
Abi ben B'ye koştum. Ben B'ye.
Sedat neydi o Sedat?
Sultan Gazi dansıyla koşuyoruz.
Safranbolu.
Short giriyorum cana ben gene.
Şu an üç dört üç dört kişi B'de var.
Mecbur artık onu.
Site var, side'ın canı az, site öldü.
Abi short'ta ne bekliyorsunuz orada?
Site bir tane daha var.
Koşsana abi side'a doğru. Short'ta bekleme nerede? Koş.
Arkadaşlar A side'ı aldık. Long'dan girebilirsiniz.
Bir
Haydi aldık abi.
City
tane mid, bir tane
Abi
var, City var,
mid.
artık.
City var.
Bir tane mid öldü.
Ya abi bir tane mid diyorum, Allah'ın aşkına mide bakın ya.
B kapı geliyor. Öldü.
Last ticket. Ya koy şu amına.
Zedra ne yapıyorsun Zedra? Zedra.
Zedra.
<laughs> Hayırdır?
Hmm.
Arkadaşlar B'ye koşabilir miyiz? B'ye yakınız.
Ben öndeyim, gel.
Lütfen please beklemeyin.
Tamam abi.
Help me. Be help me.
Beyler koşun.
Evet, B'ye gelen yok. Çok iyi. Mid'den elli kişi bakmaya devam edin. Girmeyin abi, girmeyin, girmeyin, girmeyin abi, girmeyin. Girme, girme, girme. Alt tünel.
Ben bombayı attım.
Alt tünel var iki tane ve middekiler niye info vermiyor lan? O kadar A W P var.
Mermiye kafa atı durdu hani.
Oğlum midde o kadar A W P var. Niye info vermiyoruz alt tünel diye?
Harbiden ya.
Ben elimde bıçak koşuyorum.
Ananı sikeyim, ben yarım saattir konuşuyorum.
City var bir tane.
Kapalıymış.
City'nin canı çok az.
Alt tünel var diye götümü yırttım ben.
<laughs> Ya manyak.
E, mid iki var. Bir tane sağ
İsmail
Aa, uzun da açılmış, çok iyi.
kapıda.
B'de iki kişi.
Ya bomba bendeymiş.
Sedat özür dilerim.
A girdiniz mi?
Mikrofonum kapalıymış.
Adam
Maç cezası.
Olur, sıkıntı yok, tamam.
Evet, evet.
Oğlum ben maç başından beri kapalı mıymış mikrofonum?
Kapalı.
Ya bomba bendeymiş ya. Yeni öğreniyorum oğlum.
Peter böyle sana ahlıyorum özel.
<laughs> Vallahi ben de yapacağım.
Harbi lan.
Ben de yapacağım söz lan.
Sessiz olun da oynasın adam.
Yok kanka, heyecan yaptırmam lazım adama.
Nasıl ölmezsin ya?
Zor.
üç, iki, bir.
Iy Peter o neydi? Iy.
En, en azından ahlamadık.
Ben ekoyum beyler.
<laughs>
Peter çok kötüsün ya, silsene.
Peter öğrettiğimiz gibi oynasana.
Ya ben nasıl al şu bombayı? Ha?
Ben titi vermekte oynayamıyorum ki. Yani ben titi vermesem salak salak oynayacaksınız bu arada.
Beyler, Alt tünelde birisi var mı? A W P kim bakıyor?
Ya hocam.
Long'un canı bir ölü artık.
Başınıza sokayım ama.
Ha, öldü bombaya.
Sağda biri var sağda.
Abi <laughs> çok geç oldu ya.
Lan ne ne?
Long var beyler.
Gel atla.
Oha ya.
Bomba da long'da düştü.
Kapı arkası tarasana.
Uzun açılmış ya.
Tünelde bomba düştü, haberiniz olsun.
Arkandan geliyor bıçak atmak için.
Beyler duran kim o?
Adam bıçak yiyecektik.
Hocam bıçak yiyecektin hocam.
Krok tünelden geliyor, haberin olsun.
sus.
Tamam kanka sakin.
Hocam gel seni bu... Aa.
Bir tane daha var orada.
Bağırma oğlum, bağırma.
Orada bir tane daha var.
Helal.
Kanka side'da.
Adamsın.
Peter oradan bakmazlar sana.
Ya bakmaz gibi bence.
Oo kanka amına koyayım.
Ah be.
Şorta bakan yoktu.
Sus sus.
Merhamet sağında.
Merhamet sağında.
Merhamet sağında. Sağında merhamet. Abi ağzında söylüyorum
Tamam.
Merhamet sağında diyoruz ya oğlum.
bak.
Hocam sakin olun lütfen hocam.
Hoca her zaman sakin ya.
<laughs> Tabii canım.
Gerginsiniz.
N T Peter abi.
<laughs>
Peter abi ciddi mi oynasak biraz ya?
Peter biraz ciddi oynuyor.
Vermesem zaten oynarım da.
Ama merkez kafasına göre oynasın alıyoruz zaten. Bir ortaya A K atın bana.
Drop var mı?
Öyle diyorsunuz da ben size yavaş oynayın diyorum. Sürekli bir yerlere koşturuyorsunuz.
Ya A K atın ortaya.
Map'e dağılın.
Aga ben Baretta çektim o derece düşünün.
Zaten açılan oluyor.
E biri ölür şimdi ben alırım, sıkıntı yok da.
Hay aman abi silahımı unutmuşum.
Longa flash.
Dexter koş, Dexter arkandayım.
Ha, long açılan var.
Dexter koş arkandayım.
O nasıl bir duvar taramak? O yirmi canım kaldı.
Bir tane daha var.
Alabiliyorsan burada bir silah var bak.
Oğlum, C T basıyor, C T basıyor.
Ora nere Peter abi?
Öldü Bozkapı short da.
Abi solunuzda solunuzdaki kutu var ya, solunuzdaki kutudan çıktı.
C T B'de solda.
O bir tane daha.
Uzun açılmış adam.
Long açılmış.
Short geldi, short geldi. Kuruk. Short geldi.
Tamam kanka. Ben de biliyorum short geldi.
Böyle araba merkezi aldı bir baksana zaten zamana koyayım.
Yarım saattir short'a bak.
Oğlum mal mısın? Short üstüne oluyor.
Lan. Ben short
Merhamet gel bana silah aldır.
O baktığın yer mer.
Oğlum Merhamet sana gel diyorum değil mi kanka? Sayda bile girerdik. İki kişi varmış sadece.
Merhamet burada mı?
Amına kodumun oyununu düzgün oynayın ya.
Hocam arkanızda bıçak yiyeceksiniz.
Allah Allah, laf dinleseniz oyunu alacağız ya.
Bıçak yemeyeceğim hocam nasıl?
Adam arkana bak.
Oğlum diyorum ki site iki kişi gel Merhamet.
Ar arkanda, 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 arkanda.
Silah
Arkandan da geldi.
Abi ne yaşadı az önce?
Babacım adam gibi T T dinleyin ya.
Hadi abi dinliyorum.
Arkadaşlar.
Kanka long short rush ya.
Bir yere basmıyoruz.
Long short rush.
Ya long short ağırlıklı oynayın, bir tık yavaş oynayın ya. Zaten long'dan açılan oluyor. Düşüre düşüre oynarsın. Bir yerlere paldır kültür girmene gerek yok.
Long üç, long üç, long üç.
Hadi dedim ki boş dedim yani.
Geldim.
Bombalar.
Düştüm oyundan ya. Bazıları beni çok bekliyor da sarmıyor artık biliyor musun?
D V C burada değil.
Hocam B çevirelim ya, B çevirelim.
Long'da bir tane var sağda.
Quattro hocam onu S'ye basarak sağ daha iyi.
Abi flash attığım halde nasıl vuruyor?
Quattro hocam.
Ya ölsene ya.
Quasimodo hocam, pardon.
Kaç canlısın sen?
Dur.
B gelsene.
Krok yat orada, yat orada. Krok seni unutur o.
B'ye girdik. B boş, B boş.
Lan B'ye gidin bombayla.
B boş gel.
Aa bomba şorta düşürmüşler, alamıyorlar.
Hayır.
Aldı aldı.
Aldı aldı ordulu, çok iyisin. Krok gidin artık adamı koru.
Tam C T'ye dikkat edin.
Tünelden geçerken kapıya dikkat.
Dexter geliyor.
C T var.
Window'a baksanıza.
Window'a bakacağım kral ben.
Ayaz var, kapı var. Ayaz Kapı gelecek.
C T geçti.
Kanka kaç kişi geldi ya?
Mordulu.
Ordu gibi geldiler amına koyayım.
<laughs> Aşırı oğlum bunlar.
Hayır ben korkmaya başladım ya.
Aa.
Alamayacağız ha, ben söyleyeyim.
Aha ha ha ha. T T dinleseniz.
Ordulu senin silah nerede hoca?
Peter.
Hı.
Güzel bak.
Ben C T daha avantajlı oğlum zaten.
Altı round verdik, inanılmaz ya.
Peter abi ben B'ye gidiyorum abi.
Şimdi ben söyleyeyim, biz alamayacağız ha.
Ee, hocam siz de B'ye gidebilir misiniz?
Abi ben B'ye gideyim. Abi
Ben B'ye gideyim.
Tam dayı.
B gelenler bomba alacak yüzde yüz. Hiç çeken de görür mü?
Tamam.
Oğlum B çok kalabalık oldu, gitmiyorum.
Diğer round daha net söyleriz de.
Sikerim ya.
Long'a gitmeyin sakın. Long'a gitmeyin. Long'u bırakın. Long açıldığı zaman Short'tan falan
B çok oldu bu arada.
Peter maymunluklar serbest mi maçta?
tutarsınız. Tam
Short'tan, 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 short'tan.
Short.
Short'a flash, short şey short diyorum, long pardon.
Aa, long short, long short, long short arkadaşlar. Gördüm, gördüm.
Long short oynuyorlar.
Alırsın.
Koşun, koşun, long short, long short. Koş, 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 koş.
Şorta bomba, şorta bomba, şorta bomba artık.
Kaç girmiş?
Çok iyisin Zedra.
Zetra sen çok iyisin ya. Helal lan.
E, Rage sen B'ye gidiyordun dayı. Başka? Hızlı hızlı hızlı.
Kanka sikerim. Baktım herkes B'ye gidiyor. Döndüm A'ya.
Tam ben de B'ye gidiyorum. Bir de hoca toplam dört kişi B, gerisi A dursun. Long'a gitmiyorsun.
Kanka eski söylemeyenler gelirse vallahi bir ay ceza.
İsmail abi özel açar mısın?
Bak ismi sayılmayanlar gelmesin. Sedat sen de gel B'ye.
Ya kral.
Bu Kadıköy boğası var ya karşıdaki. Adamın geçmişi full hile. De adam Steam olmasına rağmen Steam
B, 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 hepsi B, B,
B, B,
B var.
Tamam attım bombayı.
Kadıköy boğasında bir şey var bu arada.
Var var banlanacak mesela.
İyi iyi geçirmedik.
Çok güzel bomba.
Dönebilirler.
Arkadaşlar hep low, hep low, hep low.
Bomba düştü, gelsene,
Bomba düştü B, bomba düştü B.
Tünel içine at, tünel içine at, tünel içine at.
B gel B gel.
Tünel içine at, uçacaklar.
Helal.
Alın silahları.
Oo A girmiş bir tane, A'dan geliyor ya.
Silahları toplayın, silahları toplayın.
Eşek ben ya.
Alt tünel var, alt tünel. Alt tünel kutu.
Aynen kanka.
Silahları toplayın.
Arkadaşlar info dışında konuşmayalım.
Geldi alt tünel açıldı.
Bak tekrar ediyorum.
Alt tünel adam.
Lütfen.
Adam alt tünel. Evet.
Abi ismi sayılmayanlar dışındakiler A gidiyor. Bak tekrar ediyorum. Sedat sen de bizdensin. Sen mid'e bakarsın arada.
Ben
Long'a gitmiyorsun bak. Long'a gitme. Site'da dur.
A'dan gelecekler, A'dan.
Özellikle short'a ağırlık ver.
Arkadaşlar A'dan gelecekler. B'de düştüler bak.
Adam A P.
B'den gelmezler.
Niye pikliyorsun ki ya?
Beni şöyle şey yapsana, elevator.
Abi,
Böyle alayım dedim de. <clears throat> A P düşünemedim.
Bunlar A'dan gelecekler. B'de düştüler, B'den gelmezler.
Short gelir hocam.
Dexter iyisin oğlum.
Mid dikkat et.
Dexter ne yapıyorsun Dexter? <laughs> Dexter hile.
Tamam short dedi. Alın infoyu.
Tarafında var. Mid tarafında.
Top mid'de biri vardı. Long arkasına geçmiş olabilir.
Sağda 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 sağda.
T basalım.
Helal.
Dur bir de A W P alabilirsem.
Rakip de
A W P'yi isteyen var mı böyle?
Yok ya, A W P çok oynadım.
Biz yine aynı devam. İsmi sayılanlar B.
Ver bana ver.
Geri sağ dedik.
Beyze kal.
A W P yok.
Paraları yok ki.
Başı var, short başı var.
Kanka öldüm.
B tünel arkası var, hit vurdum.
Short başı var beyler.
Of kaç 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 kaç.
Geçince söyle short.
Geçmedi short geçmedi. Tünel büyük.
Neresi söyle?
B arkası yok ki.
Kanka hit attım ya.
Karışık oynuyor.
Bilmiyorum.
Olsa bayağı yerdi ya. Ben wallbang denedim de.
Base'de bir tane adam var onu.
Ölmüş oğlum zaten olanlarda.
oldu ya. E, tün, B, e, base var bu arada. T base var.
Yok artık.
Evet, base var bu arada. Tanımaz olduğu için.
Olabilir daha hocam.
Helal. Oh be.
Hocam kelime çalmayınız.
Sus.
Ay.
Düşman görmeden.
Sana basit geliyor oğlum sanki Allah.
Peter ölünce özel bak. Peter.
Tamam bakacağım şimdi.
Adnan neredesin? Adnan. Beyze kal. Neredesin?
A W P mi düştü?
Oha.
A W P mi düştü?
Bana da vurdu oğlum. Bu nasıl bir A W P?
Ya, o arkadaş sıkıntı biraz ya. B, olabilir.
B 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 B. Alt tüneller iki, üç, dört. Hepsi bomba yedi bu arada.
Base'de iki tane M dört bu arada.
Bayağı kalabalık.
Oyun B, oyun B.
kırk dokuz kırk dokuz be.
Mid gir öldü mid.
Tamam öldü.
Mid'i sokmayın yeter. B'ye sokmam.
Mid'dekiler low.
Mid bomba düştü, öldü mid. Mid'in ikisi de öldü, bomba düştü. Yardım lazım.
Tamam geliyorum.
Sessiz.
Tünel var, tünel var, tünel.
Tüneldeyiz, tüneldeyiz, tüneldeyiz.
Last tünel. Sol, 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 sol.
Sedat ben kırk dokuz kırk dokuz bir combo yaptım B'de. Görmen lazım.
Last T.
yedi kişi bana bakıyordu tünelde.
Merhabalar.
Eksik yok kanka.
Kral Last T'de
Varmış gel.
Last T base'miş.
Ama on beş on beş gelme. Ama on beş on beş gelme.
T-base. Long'da da eski kapı.
on beş on beş.
Kapıda kapıda.
Ben bir şey diyeceğim.
Ha kapıda değilmiş lan.
Bir şey diyeceğim.
User was kicked out of your channel.
Ne oldu lan?
Kim atıldı?
Ben kilitledim. Efendim. He, ikinci maç olur gel büyük ihtimal. Gel gel. Kanka on dakikaya beş dakika biter gel.
Drop var mı?
Yo.
Hocam gel.
Neredesiniz?
Gel hocam. Tamam attık. Tamam.
Eyvallah hocam.
Longa bombayı atın kanka. Hepsini atın. Allah ne verdiyse.
Short giren yok.
Aa B mi var? B olabilir. B arkası kalabalık bu arada.
Abi sahip çık.
Dönelim mi?
Mid var lan mid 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 mid
Aa,
Aa, mid girdi, mid girdi geliyor mid.
mid mid.
Oo mid çok kalabalık.
Mid bayağı var.
Kanka short'ta var. Short iki mi var?
Bir de bomba atsanız uçacak.
Mid çıktı mid. B giriyor. Mid B.
B girdi bu arada bir tane.
Oğlum, Windows'a girdi.
B girdi abi. Bir tane. Üç tane girdi ya.
Kanka tutacağınız midi sikeyim mi ama?
Kimse tutmuyordu bu arada.
Uf, bana
Kimse tutmuyordu ki.
Tamam midi bana salın, ben tutarım.
Ay kaç kaç oldu.
Sedat sözde bakıyor da sözde.
Oğlum ben bakın niye bakayım?
Sedat, ha.
Ya kral.
Sedat longa gitti bu arada. Bu arada.
Evet.
Alacağız alacağız.
Adnan bizim adama crosslanıyor kanka, şaka gibi.
City dinlemiyor Sedat ama
Tamam. N T arkadaşlar, N T.
A P alıyorum, sakin olun.
Yok ya. Vurabildiğini vur abi sen.
Ben de A P alacağım.
Sıkıntı yok.
Beyler bak birkaç kişi T B S gelsin direkt.
Benim yerime bir kişi B'ye gidebilir.
Ben gidiyorum.
Ben geçeyim.
Ben gidiyorum.
Bir kişi kanka.
Tamam, ben giderim.
Bir kişi
Abi drop var mı?
tamam, Okey tamam. İlk diğeri gitsin o zaman.
Hocaya bir drop çıkar mı?
Atayım. Base'e bir tane M dörttüm bu arada.
Bir dikkat edelim.
Short short short.
Base'e M dört bıraktım.
Ya.
Büyük ihtimal A long.
Kanka ben bir B'ye gidince A oluyor, A'ya gidince B oluyor.
Short geçtim, ona göre bomba at.
Geçmedi.
Geçmedik. Long dikkat et.
Ha, B yok, B yok bu arada.
B yok, B yok.
Long short.
Long short. Long short yok.
Yüksek ihtimalle ama yine B'yi salmayın.
Hepsi long olabilir.
Ha B var bu arada. B var, B var.
Benim benim benim, sakin ol.
B arkası, B arkası, B arkası bayağı kalabalık.
Dönelim mi B'ye?
Oha B B B hepsi B.
Dön, dön.
Of B ne yaptınız B? B'ye ne yaptınız be?
Hepsi B.
Tam sıkıntı yok. Sokturmadık ya.
Aldık hepsini aldık.
O ne ya?
Relax.
Helal.
Nice. A P var A P. B kapının önünde A P var.
Abi
Bir A K alabilirsem. A K.
Dayı bu senin taktiği değil mi?
Ah almışım.
A P alsanız yere.
Dayının taktiği değil mi ya? B arkası bekleyelim.
Aynen.
Hocam isminizin kökenini öğrenebilir miyim?
B değil.
Vallahi biz üç kişi
Hocam öğrenemezsin.
Tüh ya.
Kur'an'da geçiyor.
B'ye giremiyorlar ya. Long short deneyebilirler. Tünel var bu arada. Bir altmış var.
Ee,
Dexter nerede?
B kalabalık.
Dexter nerede?
Tünel, tünel arkası üç kişi biraz vurdu.
Mid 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 çıktı bir. Mid çıktı bir. iki mid iki mid iki.
Banana.
Tamam birisi kafa yedi.
T B S banana var.
Bir de baksanıza dört altı var.
Bakıyorum bakıyorum dayı.
Allah.
Ben dalıyorum tünele.
Lower olabilir.
Allah belanı. Kanka o B, bir tane B var, canı çok az. Low yani.
Tünel var.
B giriyor, B giriyor. Bir kişi B girdi.
Adam pompalanıyor ya.
Hocamızın ya B'de.
Daha ne kadar vurayım Allah aşkına ya.
B'de.
Ordu bu B'ye gitsin hocam.
Muhtemelen.
Ordu sen gidersin.
Ya,
Hocam abi sen o skoplarımı kesmediniz mi orada ya?
Beyler son round.
Alırız.
Aldık siz merak etmeyin.
Herkes B, herkes B, herkes B, herkes B, herkes B.
Hocam bu arada ben daraldım ya.
Oğlum ne
Bu herhalde ilk S olacak gibi.
Şu elevator'a, elevator'a beni boostlayacak var mı? Boostlayacak var mı?
Hoca ben aşağıdan fangan indiriyorum ya.
Ha, ben de ya.
Long long.
O long girdi bir tane.
Kanka kafa Gel gel ama.
Oha Sedat.
Sedat Eko Hunter ya.
Sedat, çok tatlı bombaydı bu arada.
Ne ekosu oğlum?
Long.
Hepsi uzun.
Uzun uzun.
Sen kalsan orada Ponçik Ayaz. Arka yemeyelim.
Tamam.
Güzel bomba dayı.
Long low ya, hepsine vurduk.
Beyler G G.
Bıçak bıçak.
Helal.
Ee, İsmail abi.
Bıçağı atıyordum ya.
Elinize sağlık.
Bıçak atacaktık ya.